Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle günlük yaşantımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyla ilgilendiren bir video ile karşınızdayım. Bu konu ten çorap, yani günlük yaşantımızda genelde resmi yerlerde kullandığımız vazgeçilmezlerimizden bir tanesi. Ten çorapları katlama şekillerinden bahsedeceğim. Nasıl katlıyoruz, nasıl kaldırabiliriz? Biliyorsunuz günlük yaşantımızda biraz zorlayan bir konu bu. Yani ten çorapları genelde hemen baştan sağma katlayıp genelde kaldırırız. Çünkü çalışan bayanlarımızın, şu an çalışma ortamı olmasa bile çalışan bayanlarımızın en birinci planda vazgeçilmez bir konusu. Ve bunu katlamaya vakit bile bulamayabiliriz ama şu anda bol bol vaktimiz var bu konu için. Ve bunu size, bu videoyu size yüklemek istedim. Şimdi hemen konuya geçmeden evvel her zaman ne diyorum? Ne yapıyoruz? Kanalımı izlemeye, videoları beğenmeyi unutmuyoruz değil mi? Evet arkadaşlar, elimde boy boy çoraplar var, görüyorsunuz. Ten rengi siyah bütün çoraplarımız var. Abiye pantolon çorabı var, yine pantolon çorabı ve dizaltı çorabı ve babet çorabı. Görmüş olduğunuz 6 ayrı çorap, 6 ayrı boyda çoraplarımız var. Ve bunları nasıl katlayacağız? Nasıl katlayarak kaldırabiliriz? Bunlarla ilgileneceğiz bugün. Evet, bugün için sizlerle elimde bulunan malzemelerden çorapların dışında makasımız ve kola şişemiz var. Tabii ne alaka der gibi hissediyorum ben bunu. Diyorsunuz ki kola şişesi ne alaka? Evet, bunu şimdi videomun sonuna doğru göreceksiniz. Ve önce katlama şekillerinden bahsediyorum. Hemen katlama şeklime geçiyorum. Ve önce hangisinden başlayalım arkadaşlar? Önce şu pantolon çorabından başlayalım mı? Evet. Şu pantolon çorabından başlayalım. İlkten nasıl hepsini katlaya katlaya size göstereceğim tek tek. Şu pantolon çorabından ilkten başlayalım. Şöyle bakıyoruz. Şöyle burundan başlayarak arkadaşlar burun hizasından çoraplarımızı şu şekilde yuvarlaya yuvarlaya geliyorum. Bakın. Şöyle yuvarladım. Oldukça çok küçük bir parça elde ettim ve şu şekilde katladım arkadaşlar. Evet, diz altı çorabı. Bu şekilde katladık. Şimdi pantolon çorabı da aynı işlemde yapıyoruz. Bakın. Pantolon çorabını böyle de yapabiliyoruz. Bakın şimdi birinci yöntem böyle. Yani tekrar bakalım. Bunlar pantolon çorabı. Böyle aynı yöntemi demin az önce göstermiş olduğum yöntemi yapıyorum. Bu şekilde katlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi küçücük bir parça elde ettim. Ve diğer taraftan da bir başka modeli de var bunun. İstersek eğer bunu önce şöyle bir, ilk çorabımızı şöyle koyalım. Bu şekilde. Yine böyle.
Şöyle katlayabiliriz. Yine böyle aynı şekilde kapatıp iki çorabı bir araya getirebiliriz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar elimde abiye bir ten çorap var. Abiye bir ten çorap ve bunu katlama şeklimiz nasıl olacak bakalım. Tabii bunun normal çorap hatları olduğu için bunu önce arkadaşlar şöyle yapacağız. Şöyle yapacağım ben. Bakın şimdi önce şu görmüş olduğunuz gibi şöyle geliyorum bu şekilde ve böyle büküyorum ve bu şekilde ikisini bir ediyorum. Evet, bunu da hallettikten sonra şimdi diğer bütün, evet, elinizde kilotlu çoraplarımız var ve bunları nasıl katlıyoruz? Şimdi arkadaşlar bunları da şöyle bakıyorsunuz. Önce şöyle katlıyoruz. Bakın şimdi şöyle iyice bir düzeltiyoruz düzgün olması için. Düzgün olmasını sağlıyoruz. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar şöyle geliyorum. Yine bunun tarafından başlıyorum şöyle. Evet. Şöyle sara sara. Şöyle katlayarak da gelebilirim. Önce ben katlayarak geldim. Şöyle katladım ve ben bunu bu şekilde böyle katladım. Ve diğer yönteme geçiyorum arkadaşlar. Bu yine bir çorap var elimizde. Bu çorabı da şuraya kadar şöyle yapacağım. Şu kısma kadar yine ten çorap. Bütün ten çoraplar için konuşuyorum bunu, evet. Yine böyle yapıyoruz arkadaşlar. Yine böyle yapıyorum arkadaşlar, evet. Şöyle. Ve tekrar şöyle katlayarak yine sonuç olarak değişmiyor biliyorsunuz. Yine bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar bugün 5-6 boy çorap katlaması yaptık. Ve şimdi esas konuya giriyorum. Kola şişesi ne için lazımdı bakın. Şöyle bunları katlamış olarak koyalım. Kola şişesinin şimdi arkadaşlar şu kola şişesini şuradan önce bir kesiyorum. Şu parçayı ayıracağım oradan. Evet. Kola şişesi ne alaka? Babet çoraplarımız var. Elimizde ten çoraplarımız. Babet çorabı bunlar. Ve bunları geçirmekte kullanacağız. Elimde şöyle bir kalıp var arkadaşlar bakın. Ben bunu kola şişesinden yaptım. Ve aynısını bir daha yapacağım. Sizin gözünüzün önünde. Önce bunu aslında hiç kesmesem de olur ama ben size sadece tarif edeyim. Kola şişemizin şu kısmını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şu kısmından yine keselim. Evet şöyle keselim onu. Evet şöyle kesiyorum. Evet. Parçayı ayırıyoruz o kısma. Şimdi kola şişesi ne işe yarıyormuş hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Sadece geri dönüşümlerde yaramıyor tabii ki. Başka türlü şekilde de geri dönüşüm yapabiliyoruz. Evet. Şimdi kola şişesinden Şu biliyorsunuz kıvrılıyor arkadaşlar bunlar. Kıvrıldığı için biz bunu ters istikamette tekrar kıvıracağız ki düzlensin. Evet. Evet arkadaşlar, oldukça kıvrılıyor. Biz bunu ters istikamette şöyle bakın şimdi. Şöyle ters istikamette yuvarlıyorum. Biraz bekletiyorum ve tekrar serbest bırakacağım arkadaşlar. Evet. Tekrar yuvarlıyorum ki biraz zaman alacak bu tabii bunu yapmak. Şöyle yaptıktan sonra ters istikamette yaptıktan sonra arkadaşlar bunu düzlememiz gerekiyor. Yani şöyle bir parça çıkaracağız içinden. Bakın şimdi şeffaf. Evet. Şimdi şöyle gene katlayalım. Şöyle bir katlama yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, bir parça çıkardık. Şu parçayı kesiyorum. Evet. Elimde bulmuş görmüş olduğunuz şöyle oval bir parçayı biraz büyüğünü yapacağım. Oval şekilde. Bakın şimdi oval şeklinde. Şöyle. Evet. Oval şeklinde kesiyorum. Evet şöyle oval. Amacımız babet çoraplarımızın kaybolmasın diye şöyle bir kalıplayarak kalıba geçirip o şekilde saklamayı önermekti. Evet. Evet arkadaşlar, yaptım yine. Görmüş olduğunuz gibi şöyle kalıbımızı hazırladık. Ve elimizde bulunan babet çoraplarımızı, evet şurada babet çoraplarımız var. Evet, bunu hemen bir şöyle geçiriyorum bakın. Bu şekilde. Evet. Şöyle. Şöyle katlayacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet şöyle yine. Bakın. Öbürünü de getiriyoruz. Babet çoraplarımızı bu şekilde saklama yöntemiyle kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, şimdi benim size bir şey daha, bir konu daha hatırlatmak istiyorum. Görmüş olduğunuz bu bütün çoraplar zamanla eskiyor, zamanla kaçıyor ve şöyle bakın. Kaçtığı zaman şu üst kısmı şuradan keserek arkadaşlar kesiyoruz ve kestiğimizde şöyle parçalar elde ediyoruz. Bakın şunlar. Bunları sakın atmıyorsunuz. Hiç ummadığınız zaman da size lazım olabilir. Bakın şöyle iki parça. Evet, bu şekilde de bunu alıp yine böyle katlama yöntemiyle başka bir amaçlı kullanabilirsiniz. Evet şöyle görüyorsunuz. Aynı şekilde yine böyle katlama yöntemiyle kaldırıyoruz. Ve çoraplarımızı başka şekilde de değerlenmesini destekliyoruz diyelim arkadaşlar. Evet şöyle. Evet. Bugünkü videomuz çorap videosuydu. Yani günlük hayatımızda kullanmış olduğumuz ten çoraplar Konu aldığımız bir videoydu. Demiş olduğumuz gibi evet. Şimdi yine bunu az önce göstermiştim. Yine gösteriyorum. Şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Bakın bir kere daha göstereyim. Bir videoda evet bir konu daha şöyle gelip evet şu şekilde değişik bir konu, değişik bir katlama yöntemi ve şöyle böyle de yapabiliriz. Evet. Bu da değişik bir katlama yöntemiyle. Evet arkadaşlar, videomuzu yavaş yavaş sonuna geldik. Bugünkü videomuz bu kadar. Çok basit bir konu, çok basit bir konu ama genelde hepimize ten çorap katlaması için zamana ihtiyacımız olduğunu düşünerek bugün bu öyle bir yöntem işledim sizlerle. Şimdi söylemek istediğim tek şey, lütfen mesafe, maske ve hijyene dikkat ediyoruz. Koronavirüsle savaşmaya devam ediyoruz. İnşallah böyle mücadele ederek bu konuyu da atlatacağız diyorum ve videoma sonuna geldim. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın diyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.